Merhabalar arkadaşlar. Bugün Traffic Rider ve bütün motor oyunlarını size tanıtıyorum. Nereden tanıtıyorum demeyin. Ee, bir tane biraz önce çektim üç kırk dokuz dakikalık. Mal gibi onu sildim ya. Harbiden. Evet, ilk önce Traffic Rider'dan başlayalım. Oyun çok güzel. Eski hesabınız geri gelebiliyor sildiğinizde. Ben sildim, baktım. Harbiden gelmiş. Traffic Rider yazıyor. Evet. Fazla modifiye seçeneğiniz yok. Böyle. Sadece bunlar var. Oha, otuz bin lira mı birikmiş be? Şu motorla geliyor size. Bir de size sürüşünü göstereceğim. En hızlı motorum. Böyle sollayarak da şey de kasabilirsiniz. Ben öldüm. Şimdi size şunlardan bahsedeceğim. Bakın burada burada korna var, değil mi? Bunlar ilk önce korna açılıyor arkadaşlar. İlk önce korna açılıyor. Yani hatırladığıma göre. İki yıldır oynuyorum ben bu oyunu. Ve ondan sonra da tek teker açılıyor. Görüyorsunuz. Böyleyken de yüzer yüzer. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz böyleydi. Sırada, pardon, mikrofonu kapattım. Sırada etiket Tofaş var arkadaşlar. Bu oyun hem araba oyunu hem de motor oyunu. Arkadaşlar bunu çoğunuz biliyordur. Öyle bir şey yapmak istemem ama yine de göstereyim. İki dakika sürer. Evet, burada bir de arabalarımız var gördüğünüz gibi. Şu son sonunda iki tane araba var. C G'nin havası başka, o yüzden bunu oynayacağız. Ya bir git ya. Şey yiyeceğiz, telif. Çıkıp girince düzeliyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi bunda bir şey var. Köy haritasına girince şehir haritası geliyor. Şehir haritasına gidince köy haritası geliyor. Yani öyle bir şey yapmışlar. Coymuşlar sonunda. Ah. Acıdı. Otobana gidelim biz. Otobanda hiçbir şey olmuyor. Motorumuzu göstereceğim size. C G. Gördüğünüz gibi.
Şöyle üstüne yatabiliyoruz böyle yani. Öbürüne de yatabiliyoruz. Bir de tekere kaldırabiliyoruz. Şu ne? Onu anlamadım ama. Bir de böyle içten alabiliyorsunuz. Bu motor oyunları, ben bir motor sevdalısı olduğum için araştırıp araştırıp buluyorum. Evet, çıkalım. Seni yukarıya alalım. Evet, şimdi benim en sevdiğim motorlara. Motor oyununa. Yani son iki tane, öbürü daha daha çok sevdiğim. Ve Hell Life iki. Uzun süredir de video atmıyordum arkadaşlar. Niye diye sormayın. Benim babam telefonumu alıyor. Kısıtlı yani benim telefonum. Ebeveyn denetimleri diye bir tane uygulama var. Oradan kontrol ediyor. Arkadaşlar, oyunumuz böyle. Hem içeriden alabiliyoruz hem de böyle alabiliyoruz. Oyunda çok fazla kaldırınca böyle oluyor. Oyundaki her şey bedava. Yani her şey. Bakın kostümüze diyorum sport. Hepsi, hepsi bedava. Bu ne ya? beş M X falan da var. dört stroke diye bir şey var. Onu da bilmiyorum. Benim bomba oyunuma geldi. Şimdi daha yeni yükledim. Yani oyunu bayıldım oyuna. Çok güzel oyun. Bu arada nerelisin diye sormayın. Ankaralıyım. Ultra Garage. Oyun çok güzel. iki yüz bin oyun parasıyla geliyor size. iki yüz bin oyun parasıyla geliyor. Ben şunu nasıl vuracağım?
Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle. Oyundan mı attı? Yok, reklam. Ya git ya, Allah Allah, telif yedireceksin illa ya. Bütün oyunlar reklamlı, reklam içerir. iki yüz bin oyun parasıyla geliyor ve ben de yüz bin, yüz bine şunu aldım arkadaşlar. yüz bine ben bunu aldım. Z X on R. Sonra bunun kaç para olduğunu bilmiyorum. Bunu aldım mesela. Ride dedim arkadaşlar. Ride. Extreme Motor Bikes. Başka araba, araba oyunlarında isterseniz yorumlara yazın. Akrobatik hareketler yapabilirsiniz bunda. Bakın göstereceğim şimdi. Böyle yaparsanız şimdi arka teker kaldıracağız. Benim sesim fazla gelmiyor olabilir arkadaşlar. Şimdi benim en bomba olayıma geldi. Aa, korna çalıyor. Bilmiyorum. Şimdi kaydırıyoruz abi. Bir de normalde de böyle bir şey var arkadaşlar. Böyle yapabiliyorsunuz. Bir de modifiye seçeneklerini göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi size modifiye seçeneklerini göstereceğim.
Kalk kalk. Kalk şu şeye.